Çekeyim bir yukarı.
Abi bugün bir kardeş telefon etti bana. Dedi ki ben sana ve Levent abi, Hasan abilere bir derslere dedi getirmedim, kırgınım dedi. Niye dedim ya? Ben dedi daha önce gelseydiniz belki o kadar günah işlemezdim dedi yani. Kusurum var benim dedi.
Allah Allah.
Ben dedim ki ona
Kusur olduğu için ya nasıl battım diye kusura devam ediyor değil mi?
ama o kusur şimdi dört ele hayatım değişti benim dedi.
Elhamdülillah. Bir tanesi arıyor.
Zamanı öyleymiş.
Abi senden de rahatlamak için söylüyorum. Hanımı boşayacağım. Niye boşayacaksın? Tam da adam bulmuş ha. Tahripçi adamı. Tövbe ya. Acayip bir şey lan. Ondan biz şeytan melekle evlendirmeye çalışıyoruz sen de. <laughs> Şeytanla dostluk kurmaya çalışıyorum. <laughs> Acayip ya. Deli edecekler beni ya. Niye boşayacaksın lan? Abi namaz kılmıyor. E şimdi mi aklına geldi lan şimdi? He? Abi ikimiz de cahildik. Tamam. Peki sen cahildin, hidayet nasip oldu, başladın. O şimdi. Peki namazsıza ceza verilecekse o zaman sen bugün yaşamayacaktın. Sen çünkü namazsız hayatın vardı, şimdi namaz oldu. Olmayan zamanlarda Allah niye sana ceza vermedi? Mühlet verdi değil mi? Tanıdın. Ona da mühlet ver. Allah'ın ceza vermediğini sen mi ceza veriyorsun? Bak eğer namazsıza ceza verecekse sen bugün hidayet bulamayacaktın. Günahsız yerin dibine olacaktıysa hiçbirimiz burada olmayacaktık. Allah ne yaptı? Mühlet verdi, imkan verdi, tövbe verdi. Dinde o kadar hoşuma gidiyor ki tövbe sistemi çalışması, yazılım sistemi var. Yani günah ettin tamam. Sevabeti daha hiç değişmez. Öyle bir şey yok. Günah da değişir kardeş. Sevap da değişir. Bir imansız olursun hepsi sıfır. Devlete sıfır. E günah, günah da değişiyor. Tövbeyle genetiğini değiştiriyorsun. Adam bilgisayarı çö- çökertiyor ya. Bilgisayarı almayadan benim bilgisayar bozuk. E, Tenviva mı, Teinva mı bir program var. Gir abi dedi. I D numarası. Bilmiyorum ya. Efendim bir de şifreyi veriyorum. Almanya'dan geliyor, ben seyrediyorum bilgisayara. Bilgisayarımı tamir ediyor. Allah Allah. Ulan sen de gir, gir. Genetiğini değiştir şeyin ya, günah. Gir içeriye uzaktan kumandayla. Darmadağın et. Tövbe kapısını açık yapmamış. Ne güzel bir din ya. Yaptın yaptın bitti. Yok. Tövbeyle değişiyor.
Yazılım değişiyor ya. Tövbe eden aftan mahrum kalmaz diyor.
Allah Allah ya.
Ettâibü minez-zenbi men lâ zenbe leh.
Zem, men la zembele. Okuyoruz. Allah Allah ya. Mahrum kalmaz ki. Elhamdülillah. İyi ki Müslümanız.